Hocam evimde hiç bereket yok. Ne yapsam olmuyor. Ne yapmam lazım demiş.
Evinde bereket olmayan üç şeye dikkat etmesi lazım. Üç şey. Bir. Üç şeye dikkat edeceksin. Bir. Gerçekten namazlara dikkat ediyor musunuz ailece? Bir. İki, kazancınıza dikkat edeceksiniz. Haramdan mı geliyor, helalden mi? Üç, evde akşama kadar müzik mi çalıyor? Yoksa gerçekten müziksiz, Allah'ın razı olduğu şeylerle mi evde şey var? Bunlara bakacaksınız. Eğer namazlara dikkat ediyorsanız, haram helale dikkat ediyorsanız ve evinizde müzik değil de Allah'ın ölçüleri, Kur'an ölçüleri, sesleri yükseliyorsa bu evde bereketsiz olması mümkün değil. Mümkün değil. Hocam benim evim böyle, mümkün değil. Sen yalan söylüyorsun. Olma, olamaz yani. Böyle olması mümkün değil. O zaman senin başka bir kaçağın vardır bir yerde ki mümkün değil diyorum ben. Asla kabul etmiyorum yani. Bir insanın evinde beş vakit namaz kılınacak. Artı harama helale dikkat edilecek. Ölçülere. Artı evinde müzik akşama kadar çalmayacak veya hiç çalmayacak yani. Müzik çalmayacak, müzik ne işi var? Bu şekilde o evde bereket olmayacak. Mümkün değil. Mümkün değil diyorum sana yani. İlla bereket olur, huzur olur yani.